Müsaadenizle birkaç soru sormak istiyoruz size. Günümüzde medarı bahis olan meselelerden.
Sorun abi. Sor soruyu al cevabı. Biliyorsak bir cevap veririz.
İnşallah.
Bilmiyorsak bilmiyoruz deriz. İlim üçtür. Din ilmi, fen ilmi, bir de bilmiyorum ilmi. Bazıları var bilmediği halde kendini bilir zannediyor, cevap vermeye çalışıyor. Halbuki öyle değil. Zorlanma kardeşim. Bilmiyorum. Bana geçenlerde birisi sordu. Hazreti Adem'in nikahını kim kıydı? Ben dedim ne bileyim kardeşim. O zaman başka insan olmadığı için Cenab-ı Allah kıymıştır. Cenab-ı Allah Peygamberimiz de bir nikahını kıydı. Zeynep validemizle olan şeyini, tezevvücünü. Zevvecnâkâ dedi. Nikahınızı ben kıydım dedi. Onun için biliyorsak biliyoruz deriz. Havaya girmek yok, bizde hava yok. Buyur canım.
Sohbetimizin abi konusu günümüzde medarı bahs olan bu ırkçılık, milliyetçilik konularında olacak. Böyle soru cevap şeklinde olmasını arzu ediyoruz inşallah.
Çok güzel olsun tabii.
İlk soruyla başlayalım müsaade ederseniz.
Buyurun canım benim.
Allah insanları neden millet millet, kavim kavim yaratmıştır? Bunun ne gibi faydaları vardır?
Değil mi ya? Yani papatyalar gibi, laleler gibi, ekinler gibi efendim yapmamış. Millet millet, kabile kabile. Çok güzel. Şimdi sizin o merak aver sorunuza ben Kur'an-ı Azimüşşan'dan bir ayet-i kerime okuyacağım. Bediüzzaman Hazretleri'nin Mektubat kitabında yirmi altıncı mektubun üçüncü mebhası. Burada diyor ki bakın Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen, ya eyyühen nasu inna halaknâküm min zekerin ve unsa ve cealnâküm şuuben ve kabaile lite'arafu. Ya ben sizi diyor kabile kabile, taife taife, millet millet yaratmışım. Daha birbirinizi tanımalısınız. Tanışasınız. Lite'arafu. Nerelisin kardeşim? Sivaslıyım. Neresinden? Zara'dan. Sen neresinden? İşte ben de falan yerden. Sen neresi? İzmirliyim. Neresinden? Urla'dan. Hangi köyünden? Kuşçular köyünden. Bakın bir tanışma oluyor. Öbür türlü konuşacak bir şeyin de yok yani. Onun için. Lite'arafu, tanışasınız. Ve birbirinizdeki hayat-ı içtimaiyeye ait, toplum hayatına ait münasebetlerinizi bilesiniz. Birbirinize muavenet edesiniz. Lite'avenu, muavin. Diyoruz ya, şoför, muavin, müdür, muavin. Arapça muavin yardımcı demek. Lite'avenu. Yoksa sizi kabile kabile yarattım ki yek değerinize karşı inkar ile yabani bakasınız, husumet ve adavet edesiniz değildir.
Benim diyor sizi kabile kabile, şube şube yaratmamdaki maksat birbirinizi tanıyasınız, birbirinize nasıl yardım edebiliriz? Öyle her yörenin kendine ait bir kültürü vardır, bir yemesi vardır, bir giyimi vardır, bir yaşama tarzı vardır. O ondan bir şey alır, o ondan bir şey alır, o ondan bir şey alır. Böylelikle sosyal hayat, toplum hayat, bütün istekler yerine getirilmiş oluyor. Ben diyor size bunun için böyle yarattım. Yoksa efendim birbirinize yabani bakasınız diye değil. Şu mebhas yedi meseledir. Yedi tane mesele var burada. Bir iki tane mesele okuyacağız. Birinci mesele, şu ayet-i kerimenin ifade ettiği hakikat-ı âliye, o yüksek hakikat, hayat-ı içtimaiye ait olduğu için, toplum hayatına, içtimai hayata ait olduğu için, hayat-ı içtimaiyeden çekilmek isteyen yeni Said lisanıyla değil, hani üstadımız bir zamanlar içtimai hayatta çok yakından ilgileniyormuş. Mesela gidiyor Sultanahmet'e şey veriyor. Böyle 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 yap diyor. Bu millet seni çok seviyor diyor. Ondan sonra zaman geliyor Menderes'e şunu şunu yap diyor. Ya Ayasofya'yı aç diyor. Efendim Risale-i Nur'ları serbest et. yüz altmış üç maddeyi kaldır. Sana dua edeceğiz diyor. Bak sana dua edeceğiz. Yapmazsan diyor, bak yapmazsan bir tehlike geliyor. Bu yapacakların iyilik o gelen tehlikeye karşı bir sadaka olacak. Ne derler? Az sadaka çok bela defeder. Risale-i Nur'ları serbest bırak diyor. Okunsun okullarda. Efendim yüz altmış üç maddeyi kaldır, Ayasofya'yı cami yap diyor. Tabii rahmetli Menderes bunların hiçbirini yapamıyor. Yapmak istiyor belki ama yapamıyor. Tabii ihtilal oldu. Onu da astılar. Ha. Şimdi Üstad diyor ki hayat-ı içtimaiyeden çekilmek isteyen yeni Said lisanıyla değil. Ben zaten şimdi çekildim diyor. İçtimai hayatta ilgilenmiyorum. Belki İslam'ın hayat-ı içtimaiyesiyle, İslam'ın toplum hayatıyla münasebettar olan eski Said lisanıyla, Kur'an-ı Azimuşşan'a bir hizmet maksadıyla ve haksız hücumlara bir siper teşkil etmek fikriyle yazmaya mecbur oldu.
Şimdi bugünlerde de görüyoruz memlekette. Yok milliyetçi, yok ırkçı. Milliyetçilikle ırkçılığı karıştırmak isteyenler var. Milliyetçilik başka, ırkçılık başka. Irkçılık İslamiyet'te de, hadis-i şerifte de, Kur'an'da da yasaklanmış. Ama milliyetçilik vardır. Milliyet demek milletini sevmek, vatanını sevmek, halkını sevmek, ona yardımcı olmak, bu milliyetçiliktir. Yoksa ben Türk'üm, sen Kürtsün, o Arnavut, biz değerliyiz, o değersiz demek, ırkçılık İslamiyet'te yoktur. Çünkü ben bir gün böyle birinden karşılaştım, kardeşim dedim bak, benim burnumdan ne akıyorsa, Mekke'deki adamın burnundan da aynı şey akıyor. Kürdün de burnundan aynı şey akıyor. Amerika Cumhurbaşkanı Obama'nın burnundan da aynı şey akıyor. Yaratıcı birdir. Aramızda bir şey yok. Allah diyor ki, İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Sizin en geçerliniz, en keriminiz benim indimde takva sahibi olandır. Benden çekinen, benden korkan, bana itaat edendir diyor Rabbimiz. Öyleyse ben şuyum, ben buyum değil. Niye sen kendini havaya giriyorsun? En büyük ırkçılığı yapan şeytandır. Şeytan biliyorsunuz, şeytan nasıl şeytan oldu? Cenab-ı Allah meleklere dedi ki, meşveret makamında, yani bize meşvereti öğretiyor Cenab-ı Allah. Ben Ademoğlu diye bir varlık yaratmak istiyorum. Ama meleklere de ilhamen Adem'in sıfatlarını bildirdi. Bildirdi ki bu soruyu cevaplıyor. Diyorlar ki, Ya Rabbi onlar fitne çıkarırlar, kan dökerler. Biz sana ibadet ediyoruz. Sen neden böyle birisini yaratacaksın? Böyle kan döken, fitne çıkaran birisini niye yaratacaksın? Cenab-ı Allah diyor, Rabbim siz benim bildiğimi bilir misiniz? Sayın bakalım kainatta ne var? Semada, arzda ne var? Bunların isimlerini sayın bakalım. Onlar tabi ne dediler? Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Ya Rabbi bizde ilim yok. Sen bize onları öğretmediğin için biz onları bilmiyoruz. Seni tesbih ederiz dediler. Ama Adem'e de ve alleme Adem'el esma. Adem'e de İsmail, Esma'yı Allah talim etti, öğretti. Adem'e dedi, say bakalım Adem, semada, yerde, göklerde var. Adem Aleyhisselam teker teker saydı. Buradaki esma, eşyanın isimleri de olabilir. Rabbimin kainattaki tecelli ettiği isimler de olabilir. Hazreti Adem teker teker saydı. Gördünüz mü dedi. Ne haber? Gördünüz mü?
Beğenmediğiniz Adem nasıl efendim sizden üstün çıktı? Secde edin bakalım Adem'e. Orada secde hürmet anlamında. Bizim Allah'a secde ettiğimiz secdeden değil. Yani hürmet. Hani halk arasında bir söz var. Bükülmeyen bilek öpülür. Bunun gibi melekler secde ettiler. Fesecedu. Hepsi secde etti. İlla iblis. İblis secde etmedi. Cenab-ı Allah dedi. Ey iblis. Daha o zaman iblis olmamış. Sonra iblis oldu işte. Sen niye secde etmedin? Ben dedi ondan daha hayırlıyım. Beni dedi ateşten yarattın. Adem'i çamurdan yarattın. Onun için ben Adem'den hayırlıyım. Onun için secde etmiyorum. Ahmak, aptal. Neden? Ya sen yaratılmışsın. Neyden olursan ol. Yaratana aittir o. Allah bizi bir damla şeyden yaratıyor. Değil mi? Peygamberleri bile ondan yaratmış. Yani üzerimize bulaşsa namaz kılamıyoruz. Ama Allah yarattığı için kutsiyiz. Ne diyor? وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim diyor. Rabbim yarattığı için güzel yaratmış. Ama şeytan burada o sırrı anlayamadı. Allah ona secde et dedi. O da secde etmedi. Kendini beğendi. Ukalalık yaptı. Irkçılığın menbaı babası şeytandır. Kardeşliğin simgesi de Hazreti Adem'dir. Oradan başlıyor artık. Şeytanlık müessesesi o andan beri başlamıştır. Ya. Sonra şeytan tabi dedi ki ya Rabbi bana mühlet ver, bana hayat ver. Ben bu Adem oğlunu sonuna kadar şaşırtmak için önünden, arkasından, sağından, solundan onlara vesvese verip senden uzaklaştıracağım. Çok azını sana şükredenlerden bulacaksın. Cenab-ı Allah dedi sana izin verildi. İşte izin verdi. Şimdi şeytan işte insanlara giriyor. Sen Türksün, öbürü diyor sen Kürtsün, işte sen Kutsisin, sen, senin varlığın şey. Halbuki hepimiz aynıyız. Bu bakımdan ırkçılık çok yanlış bir şey. Dinen de yanlıştır, Kur'an'da da yanlıştır, sosyal hayatta da yanlıştır, insaniyet açısından da yanlıştır. Ama milliyetçilik başkadır. Evet kardeşlerim. Evet, Kur'an-ı Azimuşşan'a bir hizmet maksadıyla ve haksız hücumlara bir siper teşkil etmek fikriyle yazmaya mecbur oldum. İkinci mesele. Şu ayet-i kerimenin işaret ettiği taarruf ve taavün. Taarruf tanışmak, taavün yardımlaşmak. Düsturu, düsturun beyanı için deriz ki, nasıl ki bir ordu fırkalara, fırkalar alaylara, alaylar taburlara, bölüklere, ta takımlara kadar tefrik edilir. Hatta manga da var.
Ben mesela sekizinci mangada askerlik yaptım. sekizinci manga. Ta ki her bir neferin muhtelif ve müteaddit münasebatı ve o münasebata göre vazifeleri tanınsın, bilinsin. Ta o ordunun efratları düstur-u teavün, yardımlaşma düsturu altında hakiki bir vazife umumiye görsün. Hayat-ı içtimaileri adanın hücumundan masum kalsın. Bugün de sekizinci manga diyor. Mutfağa bakacak. Yarın dokuzuncu manga. Onuncu manga temizlik işlerine bakacak. Bak belli yani. Bir vazife verilmezse, yani gösterilmezse ortada kalıyor. Bir gün biz yatıyorduk böyle askerde. Çavuş bak oradan yatıyor. Sekizinci mangadan biri kalksın, pencereyi kapatsın diyor bak. Ama sen kalk demiyor. Sekizinci mangadan birisi kalksın, pencereyi kapatsın. Kimse kalkmıyor ha. Şimdi demiyor ki Ahmet sen kalk, Mehmet sen kalk. İş ortada kaldı bak. Bir daha diyor. Sekizinci mangadan biri kalksın, pencereyi kapatsın. Şimdi diyor ben bana değil, o diyor bana değil, o kimse kalkmadı, değil mi? Kızdı çavuş. Sekizinci manga kalk! Gayet hepimiz kalktı. Baş baş pencereyi kapatın. Şimdi bak ne oldu? Belli oldu yani. Bir iş belli oldu. Demin belirsizdi. O diyor bana demedi. O diyor bana demedi. O diyor bana demedi. Bankada kimse kalkmıyor. Ama sekizinci manga kalk deyince herkes kalkıyor. İşte onun için askeriyede nasıl böyle herkes özel vazifeler verilmiş. Cenab-ı Allah da bize vazife vermiş. Evet. Yoksa bak ne diyor? Ha, ta ordunun efratları düstur-u teavün altında hakiki bir vazife-i umumiye görsün. Ve hayat-ı içtimaiyeleri adanın hücumundan, düşmanın hücumundan masum kalsın. Yoksa tefrik ve inkısam, onları ayrı ayrı ayırmak, bir bölük bir bölüğe karşı rekabet etsin, bir tabur bir tabura karşı muhasamat etsin, husumet beklesin, bir fırka bir fırkanın aksine hareket etsin değildir. Bunun için ayrılmamış askerde takımlar, bölükler, taburlar. Aynen öyle de, aynen öyle de Heyet-i İçtimai İslamiye büyük bir ordudur. Kabail ve tavaife, kabileler ve taifeler, taifelere inkısam edilmiş. Fakat bin bir, bak bin bir birbirler adetince vahdetleri var. Allah bizi şubelere ayırmış ama binlerce birliklerimiz var. Değil mi?
Benim kulaklarım burada, herkesin burada, bütün insanların burada. Benim burnum burada, herkesin burada. Benim kaşlarım burada, herkesin burada. Benim gözlerim burada, herkesin burada. Ağzımla yiyorum, burnumla nefes alıyorum, kulağımla duyuyorum. Var mı yani buram değişik? Yani ben Türk'üm, tuvalete bile gitmem. O Kürttür, gider. Böyle bir şey yok ki. Yani bizim aramızda bir farklılık yok. Binlerce birliklerimiz var. Bir tane ayrılığımız var. O da ırk olarak, o da Cenab-ı Allah. Nerelisin kardeşim? Kimlerdensin? Hangi kabiledensin? Hangi aşirettensin? Bir soru olsun, bir muhabbet olsun. Ya Allah Allah, ne güzel anlatıyor. Fakat bin bir tane birbirler adetince ciheti vahdetlerimiz var. Halıkları bir, yaratıcımız bir. Peygamberleri bir, kıbleleri bir, kitapları bir, vatanları bir, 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 bir. Binler kadar bir, bir. Allah Allah. Git Çanakkale'de gelmiş adam, Sivastopol'dan gelmiş, öbürü efendim Erzurum'dan gelmiş, öteki Bosna Hersek'ten gelmiş, öteki Kosova'dan gelmiş, öteki Girit'ten gelmiş, öteki efendim Mardin'den gelmiş, Van'dan gelmiş. Hepsi birden ne demişler? Allah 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 Allah. Ya bütün bunu görmemek, bunları görememek ne kadar büyük gaflettir. Büyük kafaları gaflet içinde görüyoruz. Koca koca kafaları görüyoruz. Televizyonda neler konuşuyorlar. Ya işte bu kadar birbirler uhuvveti yani kardeşliği, muhabbeti ve vahdeti iktiza ediyorlar. Demek kabail ve tavaife, demek kabilelere ve taifelere inkısam, kısımlara ayrılmak ise şu ayetin ilan ettiği gibi tearüf içindir, tanışmak içindir, teavün içindir, yardımlaşmak içindir, tenakür için değil. Birbirini inkar etmek için, birbirini efendim diskalifiye etmek için değil, tahasum için değildir. Husumet beslemek için değildir.